Bu videoyu hatırlıyor musun? Videoda yüz farklı insana altı farklı durum gösterip sosyolojik tespitler yapıyorduk.
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Ananın amına.
<laughs> Bu adam çok komikti ya. Ay otistik gibi ya. Keşke açmasaydım.
Ve video fena değildi. Eğlenceli tepkiler ve ilginç anlar vardı. Ama birkaç ay önce şöyle bir yorum gördüm.
Oğlum ne mal adamsın. Omegle'de sadece şakşakçı dayılar ve toksik veletler var. Neyin istatistiğini yapıyorsun?
Bunu değiştirmem lazım. Gerçeklikle. yüz bir insan deneyi. Evet, üç yılda anca bir kişi ekledik. Tamam, yine sizin için beş farklı deney tasarladım ve bunları yüz bir farklı insana uygulayıp bu sefer gerçek istatistikleri çıkartacağız. O zaman konsepti anlamanız için basit bir şeyle başlayalım. Bu deney için tipik bir insan kullanacağız. Ortalama Türk vatandaşı. Kimsenin olmadığı bir sokakta cüzdanını düşürür ve şarkı dinlediği için hiçbir şey duyamaz. Bakalım geri verecekler mi?
Oo, güzel deney bu arada.
Tamam, beş farklı semtte yüz bir cüzdan düşürdük
Dayının uyarmaya bakar mısınız? Yalnız. Çabuk. Gel al.
ve tahmin ettiğim gibi birçok kişi geri verdi.
Teşekkür ederim. Para çok muydu? Aa, çok teşekkür ederim.
Başkası olsa kimse söylemez.
Emin ol söylediler.
Abi çok kusura bakma abla. Teşekkür ederim abla. Aa, çok teşekkür ederim.
Evet, bazıları ise pek uğraşmadı.
Sana düştü kardeş.
Oha ya, insan biraz uğraşır.
Canım benim.
Canım benim.
Pardon abi.
Allah korusun bak duymuyorsun işte.
Canım benim.
Ve garip anlar yaşadık.
Benim abi.
Senin olduğun ne malum?
Şimdi düşürdüm.
Burada bir numara var, bunu bir arayalım. Senin numaran çalarsa ne hal?
Benim numaram çalacak. Kimin numarası çalacak?
Bakacağız koçum. Bir dakika.
Aa.
Tamam senmiş. Abi te şey nerede?
Do haklısın abi.
Kusura bakma.
Peki sence bu söylemiş midir? Cevap için üç saniyen var.
Ne dedi?
Peki sence bu söylemiş midir? Cevap
Bence söylemiştir. Ne diyorsunuz? <clears throat> Söylemiştir. Yok. Söylememiştir. Yok mu?
için üç saniyen var. Evet, önyargıya gerek yok.
Teşekkür ederim.
Çünkü çalanların hepsi beyazdı.
Aa.
Yani vermenin yanında bayağı çalan da oldu. Ve merak etmeyin, cüzdandaki her şey sahte. Ama yine de birçoğunu geri almaya çalıştık.
Adam aldı, adam aldı.
Adam mı aldı? Harbi misin? Çektin mi? <laughs> Ananı avradını. Abi bakar mısın? Cüzdanı düşürdüm de gördün mü? Arkamdaydın da. Sen mi aldın abi?
Bilmiyorum kardeşim.
Ama vermediler. Ve bıçaklanmamak için zorlamadık. Tamam, sonuç olarak yüz birin seksen biri geri verdim. on ikisi bıraktım.
Aa.
sekiz de çalma var. Ve geri verenlerden sadece yirmi üçü çabalarken yaşın geri vermede pek bir önemi yoktu. Çalmada ise Bağcılar birinci. Beklenmedik. O zaman konsepti anladıysan devam edelim.
<laughs>
Sıra cüzdan yerine çöp düşürmede. Ama bu sefer iki şey farklı. Çöpü bilerek düşürüyoruz ve çöp büyüklüğü giderek artıyor. Tamam, bu deneyde bize sosyal terapiden iki kişi yardım edecek. Çünkü bize iki farklı tipleme lazım. Masum ve belalı. Peki sence hangisi belalı? Evet, doğru bildin. Böylece tehlikeye göre tepki değişimine de bakacağız. Atacağımız çöp ise dört kademeden oluşuyor ve giderek abartacağız. Evet, iki taraf için de neredeyse hiç tepki alamadık. Maksimum yaptıkları sayda yatmak oldu. Çünkü ya görmediler ya da umursamadılar. Ama bu kapak dört yüz elli yıl doğada kalacak. Grafikler böyle. Hadi çöpü büyütelim.
Oha.
Evet, duyamıyoruz ama sanırım adam içinden sövdü. Hatta bayağı bir insan sövdü. Çünkü bunu kapak gibi görmezden gelemezler derdim ama yine bayağı bir kişi tepkisiz kaldım. Bu teyze hariç. Evet, bu teyze hariç.
<laughs>
Ve ilk fiziksel tepkimizi de aldık.
Çöp yok muydu?
Çöp göremedim ya.
Lütfen çöpü atar mısın?
Çöpe atayım, tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim evet.
Helal olsun ha.
Ama Keko'ya, Keko'ya kimse laf etmedi. Ciddiyim, ya arkasından çöpü attılar ya da bakış atıp söylendiler. Yani grafikte küçük tepki bayağı öne geçerken diğerlerinde pek bir oynama yok. Hadi biraz daha abartalım. Merak etme, simit tamamen bayat ve kuşlar atılacaktır.
Yalan. Hocam ne yapıyorsun ya?
Tamam, sanırım işler ciddileşiyor.
Simidi yere attım.
Böyle bir şey mi var? Nimet yaratılmaz ya.
Tamam hocam, pardon.
Nimet.
Evet. Öyle elimdeydi, çöp olarak attım.
Böyle bir tepki. <laughs> Evet. Elimdeydi attım.
Çöpe mi? Ha.
Yerden alma ve söylenme üç katına çıkarken tepkisizlik giderek azalıyor. Yani çok fazla kulağımız çınladı, yana koyuldu. Hatta birisi simidi öptü. Ve masuma laf edilme iki katına çıktı.
Oha.
Nereden atıyorsun ki?
Abi daha kolay ya.
Öyle olur mu ya?
Vallahi.
Nimet.
Ha, doğru.
Ama halen Keko'ya kimse laf etmedi. Bunu değiştirme vakti. Evet, bunu cidden yaptık.
Çöp değil ki orası.
Bulamadım da yer o yüzden.
Evinize götüreceksiniz. Ben öyle yapıyorum.
Tamam.
Parkın görevlisiyim zaten. Kimlik göstermeme gerek.
Tamam, tamam.
Tepkiler çığ gibi büyüyor. Her seferinde ya söylendiler ya da küçümseyici bakıp laf ettiler.
Çöpü atabilir misin?
Attım zaten.
Orası çöp, çöp değil ki.
Çöpe mi atmam lazım?
Evet. Şurada çöp var bak.
Tamam.
Bir adım ötede.
Ve tepkisizlik cidden kalmadı.
Ay.
Bu kadın hariç. Bu kadın bayağı havalıydı. Ve yemeğe kıyasla yerden alınma bire düştü.
O bize lazım.
Ve biliyorum biliyorum merak ettiğin tek bir şey var. Keko'ya yine kimse laf etmedi. Bir kişi hariç.
Dostum buraya niye attın bunu ya?
Efendim?
Niye bunu buraya attın?
Çöp bulamadım ya.
Bu ne? Alır mısın onu oradan? Lütfen alır mısın? Bak insanlar geçiyor, çok ayıp.
Bunun da laf etme sebebi bence şey. Kastım aslı bence biraz özgüvenli bir beyefendi. Ama harbiden kimse Keko'ya... Vay be.
Tamam da ben zaten atacağım bunu.
Ama yere attın dostum.
Gelip atacağım yani.
Nasıl
Çok çok güzel uyarıyor ama.
gelip atacaksın?
Tam atacağım.
Tamam at şimdi rica ediyorum.
Hayır siz niye sinirleniyorsunuz? Ben onu...
Sonunda başardık. Teşekkürler Sigma.
Oğlum adam zaten çok şey.
Tamam, sanırım büyük bir grafik çıkarttık. Toplam atılan çöpün yüzde yedisi temizlendi. Büyüklük arttıkça tepkisizlik dipleri görürken bakış ve söylenmeler grafiği taşırdı. Yani iki taraf içinde bütün grafikler neredeyse aynı. Laf atma dışında. Masum Keko yirmi dörde katladı. Çünkü Keko bir.
Bu ne?
Sanırım ülkece Keko'lardan
Ya
Amına koyayım, bu ne ya?
korkuyoruz.
tamam at şuraya gitsin ya. Allah'ım uğraştırdım.
İşte tüm sayılar. Peki yerde çöp yerine para olursa bu yüzdeliğe ne olur? Tamam, bu sefer altı farklı paramız var ve çöp gibi giderek abartacağız. Ve bakalım çöpün alınma oranı ne kadar değişime uğrayacak. Yerden alınma oranına göre de herhalde toplumun ekonomik durum tespitini yapıp intikam alma vakti. Bir T L koydum ve tahmin ettiğim gibi önünden geçen yüz bir insanın birçoğu görmedi bile. Sadece yüzde dördün belini büktük ve hepsi yaşlıydı. Biri dışında. O da sadece parayı alıp yana koydu. O zaman çağ atlama vakti. Artık büyüklük fark edilen boyutta ama halen belleri bükemedik. Sadece yüzde on iki parayı cukkaladım. Hatta birisinin parayı kendisinin düşürdüğünü söyleyerek cukkaladı.
Oha, bir süre içinde bunu yapmazsın be amcam ya. Ahmetciğim hoş geldin. Teşekkür ederim.
beş T L için gereksiz kurnazlık. Çünkü cidden beş T L alıp ne yapacaklar? Tamam, sanırım artık yirmi gram Antep fıstığı alabilirler. Ve sanırım ülkece fıstığı seviyoruz. Çünkü alınma oranı yüzde on sekize çıktı. Ve garip bir şekilde almaya tereddüt eden birisi de çıktı.
<laughs> Harbi parayla bakışmış anasını satayım.
Sanırım ben de almazdım. Ama şunu alırdım. Artık ice latte içebilirler.
Aa, çöpe gitti lan.
Para cidden sorgulanmaya başladı ve artık yeni tepkilerimiz var. Yana koyma, etrafı kolaçan etme, hızlıca alıp geçme ve tekme. Evet, tekmeyle kontrol ediyorlar. Çünkü garip bir şekilde parayı almaya çekiniyor gibiler. Tamam, şaka yaptım. Oranı üç kat arttım. Bakalım şimdi kaç kat artacak. İnsanlar illegal bir şey yapıyormuş gibi gizli almaya başladım. Gören kişi almadan önce ciddi bir düşünme faslına giriyor. Parayla futbol oynuyor. Almaktan vazgeçiyor. Hatta geçersiz yazısını görüp parayı yırtıyor.
<laughs>
Ve yerden alınma oranımız
Bak çocuk zekiymiş ha.
düştü. Bir, de bir dakika, niye düştü lan? İşler cidden garipleşiyor. Şu an yerde neredeyse dört bin T L var.
Oha.
Ve önüne gelen herkes ya tekmeliyor, çöpe atıyor ya da sanki deneydeymiş gibi inceliyor. Ve bakalım kaç kişinin aldığını tahmin edebilecek misin?
<laughs>
Evet, sanırım tahmin edemedin. Bence ya yüz doların neye benzediğini bilmiyorlar ya da yerde bu kadar yüksek bir para güvenilir gelmedi.
Oha.
Yani düşün, yerde yüz bin T L görsen alır mıydın? Tamam, cevabımı aldım. İşte alınma grafiğim.
Almazdım bu arada.
O zaman farklı bir soru sorayım. Yerde para yerine bayrak görsen alır mıydın?
Alırdım.
<laughs> Hadi bakalım. Tamam, artık bu yere son bir şeyler koyuşum. Çöpün yüzde dördü, paranın yüzde yirmisi alındı. Bakalım bayrakta kaç olacak? Almanya koydum ve mantıken bir çoğu umursamadan geçtim. Sadece küçük bakış ve yanlışlıkla basma var. Ama bunu saymıyoruz. Çünkü ilerideki basmalar bunun on katı olacak. Acaba bu hangi bayrak?
Aa!
Sıra Amerika'da ve bunda da yanlışlıkla basanlar varken birisi yolunu değiştirip direkt bastı. Ya da bayağı bir insan bastı demeliyim. Ve alınmada bu da sıfırken basılmada artık birinci. Filistin ve artık basmalar tamamen bitti. Ve herkes bayrağı dodge'lamaya başladı. Birisi yaptım ve ilk defa bir bayrak duvara asıldı. Hem de telefondayken, ama sadece bir kişi astım. Ve evet, birisi kamerayı görüp linç etti. Ama bu bir sosyal deney ve bunu her bayrağa yapacağız. Alınmada artık birincimiz var. Peki İsrail deyip koydum ve yine basan oldu. Fake yedik ama basan oldu. Hem de bayağı. Ve birisi cidden parçaladı. on sekiz basılma ve artık yeni birincimiz. Vay be. Sırada Kürdistan var.
Oha!
Tamam, bu şaka bayatladı ve cidden koydum. Küçük bir kız tekme attı. Bir tekme daha ve sonra beklenmedik bir şey oldu. Dört alınma ile birinci. Bakalım değişecek mi? Yine bastım. Bir tane çocuk bastım. Sonra annesine gösterdim ve alındım. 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 Yeni birincimiz var. Beklenmedik. Ama sonra Azerbaycan koydum ve alınmada on ikiye çıkarak yeniden birinciyi değiştirdim. Peki Türkiye? Yüksek ihtimal yüzde elli alım oranı ve biz Türk milletçisiyiz arkadaş bekliyorsun ama. Evet, insanların yüzde doksan üçü yanından öylece geçti. Harbi beklenmedik. Sıra son bayrakta. Tamam, buna fazla tepki gelir sandım. Ama herhalde bayrağı gökkuşağı sandılar. Çünkü birisi fotoğraf çekti. Sadece
Bak yerde ne buldum. Bak bak.
bir çocuk fotoğraftan fazlasını yaptı. Evet, çocuklar
<laughs> Çocuk ne yapmış? <laughs> Sigma edit yapmışlar ya, bir de Sigma editi. <laughs>
Sokaklarda ilginç bir nefret var. İşte tüm sayılar.
Abo.
Bu arada yere kendime de koydum. Ama kimse bir şey yapmadığı için video almadık. Ve yere bir şey koymamdan sıkıldım biliyorum. O yüzden artık yere bir şey değil, birini koyma vakti. Fark ettin mi bilmiyorum ama her yerde dilenci var ve hepsi farklı biçimde dileniyor. Normal dilenci, ticaret yapan çocuğuyla, bebeğiyle ve engeliyle. Ve yüzde yüz eminim bunlardan birini görüp şu soruyu sordun. Oğlum bunlar kaç para kazanıyor? Merak etme, senin için bunu bulacağım. Tamam, sizin için olabilecek en mükemmel dilenci profilini oluşturdum.
Oo.
Ve oturduk.
Bayağı uğraşmış.
Yine bahsettiğimiz tüm tiplemeleri deneyeceğiz. Ama şimdilik sadece kutu ve bekleyiş. Başlayalım. Kimse para atmadı. Sanırım kutu boş diye. Boş kutunun önünde oturan deli adam imajı çiziyoruz. O yüzden dilendiğimizi belli etmek için kutuya on T L koydum. İ işe yaradı. yedi T L kartopu etkisi yaratıp yirmi dakikada yüz on T L toplattı.
Oo.
Sıra pankartta. Çok açım ve yardım edin yazıp kutunun önüne koyduk. Ve yine yirmi dakika. Bakalım etki edecek mi?
Sağ ol abla. Param gitti.
Oo.
Açma poğaça tatlı.
Ay ne kadar güzel bir insan. Ay gerçekten böyle bir şey olması bu arada çok hoşuma gitti yani. Çok tatlı bir şey olmuş. Kusura bakmayın, ağrılarım şu an aşırı fazla arttı ve tükürüğümü yutarken boğazım acıyor. Murat'cığım altıncı ayını kutlamış. altıncı ayımız kutlu olsun canım benim, nice güzel aylarımız olsun. Cidden adamlık yapmış bu arada, helal olsun.
Canımsın.
Evet, birisi cidden yemek aldı. Hatta esnafın birisi içeri davet etti.
Helal olsun lan.
Sen gel oraya gel. Abi sağ ol. Paralarını al abi, düşürme, dikkat et.
Oo.
Evet, dikkat etmemiz gerek. Çünkü para iki yüz altıya çıktı. Artı simit, poğaça, kerane tatlısı ve esnaf yardımı. Sanırım pankart cidden işe yaradı. O zaman esnaflık sırası bizde.
Selpak, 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 selpak. Selpak alır mısınız abi? Teşekkür ederim.
Ne kadar abi?
Abi ne istersen.
Yok olmaz öyle, ne kadar bu?
Abi hapşırırsın, lazım olur. Selpak, selpak, gençler selpak. Oğlum niye gözünüzü kaçırıyorsunuz lan?
Çünkü insanlar dilenciyle göz teması ve laf dalaşına girmek istemiyor. Peki bunu nereden mi anladım? Büyük fiyasko. Bakalım bu durumu düzeltecek mi? Evet, sahte bebek alıp çarşafa sardık ve bizi yargılama. Çünkü bu cidden yapılan bir taktik.
Sen böyle milleti kandırarak para mı kazanmaya çalışıyorsun?
Gerek yok ya.
Sanırım evet. Kimse para atmadı.
Oha. Bebekteyken gerçekten kimse para atmadı mı?
Sanırım çocukların istismar edilmesinin bağışıklık kazanılmış. Ama bakalım buna bağışıklık kazanılmış mı? Evet, bunu cidden yaptık.
Abi o çok fazla.
Canın sağ olsun abi, eyvallah.
Birisi iki yüz T L verdi. Ve merak etme, paraları geri verdik.
iki yüz lira verdi adam. Bizimki görmeseydi cebe atacaktı.
Ve sanırım olayı anladım. Dilenmekten utanıyor gibi yapmak artı engel en çok para kazandıran yöntem.
Allah'ım yardım et. Muhammed'in aşkına çocuklarımı aç.
Peki bunu nereden biliyorum?
Allah'ım yardım et.
Sadece yirmi dakikada.
Oha.
Yani günde sekiz saat dilenirsen ve bunu her gün yaparsan ayda. Vergisiz, bağkursuz.
<laughs> Kapat yayını, kapat.
Ama tabii ki teoride ve işte tüm kazandıklarımız. Daha birçok dilenme türü var ama hepsini bu videoda yapamayız.
Ekrem Cancım hoş geldin.
Yine de mantığı anladın. Para verirken iki kez düşün ve dış görünüşlere aldanma. Dış görünüş dedim değil mi? Meraktan soruyorum. Gerçekten dış görünüş bu kadar önemli mi? O zaman sıra son deneydi. Tamam, belki hayatında dilenciye para vermedin ama şunu illaki yaşadın. Otobüse binersin ve birine aşık olursun. Ve inersin. Veya kafede tek oturan birim. Ama asla onunla tanışmadın. Niye? Anksiyete, bıkmışlık veya tipinden dolayı mı? Peki yanlarına gitseydin nasıl bir tepki alacaktın? Hiç bu olasılığı merak ettin mi? Etme çünkü ben buradayım. Kendilerini ortalama, ortalama altın ve üstü olarak nitelendiren üç farklı erkek ve kız buldum. Ve hepsi yüz bir tane insana gidip şu cümleyi kuracak. Bakalım oranlar kaç olacak?
Instagram'ını alabilir miyim? Tabii ki. Garip oldu biraz tabii ama.
Ortalamayla başladım çünkü en tahmin edilebilecek tepkiler burada.
Rahatsız ediyorum ama Instagram'ını alabilir miyim?
Kaan, bu kızlardan biri olmasın insanı isteyen. Gidip videoya çıkmış olma la başımıza. <laughs> Olabilir oğlum, geçen demedin mi?
Olur. Konuşalım bari.
Instagram'ını alabilir miyim? Kullanıyorsan.
Arkadaş olarak verebilirim istersen.
Iy, Allah korusun bu gerizekalı. Kız arkadaşım arkadaş olabilir. Gerizekalı, direkt reddedeceksin böyle bir şeyde ya. Saçmalığa bak, iğrenç pislik.
Vay be. Ama daha vay be olan şey erkeklerin karşı atağa geçmesiydi.
Zaman önce otur.
Oturun isterseniz.
Ben sana oturabilirim.
Ve aşırı mistik şeyler de oldu.
Merhaba. Instagram'ınızı alabilir miyim acaba?
Tabii.
Ben de arkadaşımla buluşacağım da gidiyorum.
Evet, dilenci geldi ve bu dilenci türü listede yoktu. Ama tesadüfler iyidir. Bakalım ne olacak.
Şeyi alabilir miyim? Buyurun, bu da size.
Çok değerli bir insan. Çok da temiz kalpli.
iki yüz T L verdi. Ve parayı gören abla motora bağlayıp neredeyse on dakika nazar duası okudu ve onun için de para istedim.
Naza paranı at bakayım.
Tamam. Ama bundan sonra
He, yok, ondan sonra
yüz T L daha verdi. Biliyorum, tanımadığı biri için üç yüz T L harcadı ve korkunç bir kapanış yaptı.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Tanıştığıma çok memnun.
Fazlasıyla yakın temas ve merak etme, gül almayanlar da vardı.
Instagram'ınız var mı? Peki neden? Tanışabiliriz ama.
Hayır, teşekkürler.
Evet, biraz sert oldu. Ama tatlısı da var.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Yalnız daha iyi gerekiyor.
Sağ ol arkadaşım.
Tamam.
Verilen tepkileri gördün. Peki sence kaç kişinin almıştır?
Bence ooo seksen dört.
Bir üst kızı tahmin bile edemiyorum. Ama ilkten ortalama erkek.
Instagram'ını alabilir miyim acaba?
Benim mi?
Evet.
Yok. Ay yok, teşekkür ederim.
Evet, tamamdır, sağ ol.
Yok.
Tanışmak için geldim, mahsur olmayacaksa.
Çok rahatsız olurum.
Ha, tabii kusura bakma.
Birçok kişi reddetse de alabildiği bazı insanlar vardı.
Tanışmak için geldim, rahatsız etmiyorsam ama.
Valla teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Kusura bakma rahatsız ettiysem.
Ama başarı oranı beş kat daha az ve cidden hiç garip bir şey olmadı. Tek ilginçlik aldıklarının hepsinin yabancı olması.
I like you, Helen. See you later, Stenya.
Yani sanırım asıl oran böyle. Acaba bu fark neden var? Ve bakalım bu fark ortalama üstünde değişecek mi?
Oha.
Instagram'ınızı alabilir miyim? Instagram'ını alabilir miyim?
Bir anda. Tanışmıyoruz sonuçta. Teşekkür ederim.
Çekirdek alabilir miyim?
Bunu alabilirsin.
Instagram'ını alabilir miyim? Senin alabilir miyim? Çekirdek alayım bari. Instagram'ını alabilir miyim? Evli misiniz? Aa, sizin alabilir miyim?
Hayır.
Tamam, yine reddedenler çok olsa da öncekine göre daha güler yüzlüler.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Niye?
Tanışmak için.
E ben buradayım, benimle tanışabilirsin. Instagram'dan mı tanışıyorsun?
Tabii bazıları dışında.
Instagram'ını alabilir miyim?
Instagram'ımı alamazsın.
Tamam.
Instagram'ımı aramazsın. Sen hayırdır? <laughs> Tamam abla. Aramazsın.
Alabilir miyim?
Instagram'ımı alamazsın.
Tamam. Instagram'ını alabilir miyim?
Hayır.
Vay be, sert oldu. Ama olmayanlar da var.
Instagram'ını alabilir miyim? Teşekkür ederim, iyi günler. Instagram'ını alabilir miyim?
Şimdi mi?
Evet. Fotoğrafımı çekebilir misiniz?
Çok iyi bu arada.
Instagram'ını alabilir miyim?
Benim mi?
Hı hı.
Alabilirsin.
Instagram'ını alabilir miyim?
Benim mi? Bana niye soruyorsun?
Evli değilsin değil mi, yüzük var? Instagram kullanıyor musun?
Ben de gördüğün gibi.
Instagram'ını alabilir miyim?
Benim mi?
Hı hı.
Çok ani oldu.
Çekirdek alabilir miyim bu arada? Instagram'ınızı alabilir miyim? Tanışmak için. Ama kullanmıyorsunuz Instagram.
Neredeyse yarı yarıya aldım.
Ya bir tane daha çekirdek alabilir miyim ya? Çekirdek var mı ya?
Ve sanırım artık tamamen tok. O zaman sıra en güçlü adayda.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Tabii ki.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Olur. Olur.
Teşekkür ederim. Olur mu? Tamam.
Çok kibarsın.
Konuşalım akşam.
Olur mu?
Olur olur.
Sende çakmak var mı peki?
Çakmak yok maalesef.
Korkunç bir rakam. O kadar korkunç ki insanlar artık inanmamaya başladı.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Ciddi misin? Şaka maka
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Yok değil mi şaka maka?
İlk defa karşılaşıyorum.
Ve yanlarından gittikten sonra garip bir tebessüm yaratmaya başladık. Ve reddedenlerin neredeyse hepsinin sevgilisi vardı.
Arkadaşım gelecek.
Evliyim ben, eşim de orada.
Çok pardon, tamam.
Yani mantıken reddeden yok. Biri dışında.
Vay be.
Sorun değilse Instagram'ınızı alabilir miyim?
Alamazsın.
Alamam, tamam. Neden peki, merak ettim.
Ben bir iş şeyindeyim, e-ticaretteyim. Odam dağılmaması için hiçbir şey yapmıyorum.
Dağılmazdı canım, ne olacak?
Dağılır.
Peki tamam.
Oo.
Oo.
Görüşürüz. Bay bay.
Arkasına bile bakmadı. Bu tepkiden sonra ortalama altını cidden merak ettim.
Instagram'ınızı alabilir miyim acaba? Şey yapın.
Kullanmıyorum.
Başka bir şey. TikTok vesaire.
Yok, hiçbiri yok.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Maalesef.
Cidden reddedenlerin neredeyse hepsini kullanmıyorum dedi. Tesadüfe bak. Hatta bazıları kalkıp gitti. Vay be. Ama yine de bayağı kabul eden de var.
Arkadaş olmak.
Ha, olur olur.
Oo, elli üç.
Ve henüz erkeği bile geçti. Peki en alt erkek? Şaka yapmıyorum. İlk kişiye sormaya çalışırken utancından yirmi beş dakika stun yedi. Cesaretini toplayıp sorduğunda ise
Rahatsız olmayacaksan ben sana Instagram'ını isteyecektim de.
Bence benden uzak durmalısın.
Öyle mi?
Yavaştan git.
Aa. Böyle bir tepki de vermezsin ya. Ayıp.
Tamam, kusura bakma, özür dilerim.
Gerçekten vay be. Sadece bir kişi Instagram'ını verdi. Ve cidden Instagram almak bu kadar zor mu? O yüzden ben de deneyeceğim. Ama tek hakkım var. Kabul edersem yüzde yüz başarılı olanım olacak.
Pardon, birazcık garip olacak biliyorum ama Instagram'ınızı alabilir miyim?
Kusura bakmayın, hayır.
Tamam.
Bu fark olağanüstü. Videoyu sonuna kadar izledin. Yani izleyenlerin yüzde otuz ikilik kısmındasın. Eğer like attıysan yüzde yedi, yorum attıysan yüzde bir ve eğer videonun asıl olayını anladıysan. Evet üzgünüm sana söylemedim ama bu videoda altıncı bir deney daha var. Ve aslında tüm bu yaptıklarımız bu deneye hizmet ediyordu. Ve onu ortaya çıkartmak için oran topluyordu. Dürüstlük.
İlk kez izliyorum seni. İbo'cum hoş geldin. Teşekkür ederim. Umarım seversin canım benim.
Sorumluluk. Empati. Yardımsever. Ön yargı. Ve bütün bunlar bize daha büyük bir şeyin oranını verdi. İnsan olmak. Tamam, bu oranı götümden saldım ama aksini kanıtlayamazsın. Ve umarım bu oran bir gün artar.
Helal olsun ya. Bayağı uğraşmış. Saniye genellikle zaten videolarına çok uğraşan bir insan. Bir ara çok fazla linç edip bir boş muhabbetten dolayı ama gerçekten helal olsun ya. Güzel e, editleyip, güzel kurgulayıp gerçekten güzel şeyler buluyor.
Uh, do you know Turkish?
Görüyorlar seni.
Oğlum bu video ne lan? Yok cüzdan düşürme, yok dilencilik. Salak salak sıkıcı deneyler çekeceğine git daha iyi planla. Senin tek içeriğin salak olman.
Aleykümselam.
YouTube'dan s-
<laughs>